Bugün Procreate'de basit bir çizim örneği üzerinden renklendirme araçlarını nasıl kullanabileceğimizi anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. İlk olarak katmanlarımı sizlere göstereceğim. Burada bir eskiz katmanım ve renklendirme katmanım mevcut. Renklendirme yapmadan önce eskizimi referans olarak seçtiğime emin oluyorum. Böylece Color Drop özelliğini kullanabileceğim. Şimdi üst katmanımda renklendirmeye başlıyorum. Renklendirmemi tamamladım. Yeni bir katman açıyorum. Bu katmanı da yeniden adlandıracağım. Rename kısmından katmanımı yeniden isimlendiriyorum. Diyelim ki renklendirdiğimiz bu şekiller üzerine farklı desenler ekleyeceğiz. Ama desenlerimizin bu alanlara taşmasını istemiyoruz. O zaman Clipping Mask özelliğini aktifleştirmem gerekecek katman üzerinde. Herhangi bir renk seçiyorum. Rengimi seçtikten sonra fırça büyüklüğünü istediğim şekilde ayarladım ve desenlerimi yapmaya başladım. Gördüğünüz üzere beyaz alanlara herhangi bir şekilde taşma olmuyor. Katman maskesi özelliğini aktifleştirdiğim için eğer bu renklendirmeden memnun kalmazsam farklı bir renklendirme yapabilirim. Bu özellikleri kullanarak renklendirme kısmını çok daha pratik bir şekilde halledebilirsiniz. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Görüşmek üzere.